Abi. Tunç yaşıyor olabilir.
Ne? Nasıl?
Abi enkazı söndürünce bagajı açtık ama içinde ne Tunç var ne başkası, kimse yok.
Şu Mesut abinin oğlu değil mi? Orada.
Ne yapıyor bunlar?
Araç değiştirmişler. Baki bu. Tunç'la birlikte başka araca biniyorlar.
Ekibe haber vereceğim.
Hemen hemen.
Nasıl yani? Bagaj boş mu?
Evet baba. Enkazdan çıkmadı. Yaşıyor olabilir.
Rıza Baba oradaysan cevap ver. Çok acil.
Ee, bir dakika Hakan. Söyle Hüsnü.
Tunç'un izi bulundu. Baki başka araçla kaçırmış çocuğu. Plakası, modeli, her şey elimizde.
Hemen ekipleri bilgilendirin. Bizimkileri ve herkesi. Bulalım şu çocuğu Hüsnü. Yoksa Mesut uyandığında yüzüne bakamayız. Hadi çabuk.
Merak etme baba.
Şüpheli şahıs Baki Uzun. En son mavi sedan araçla Şile ilçe sınırlarında görüldü. Yanında rehine olduğundan şüpheleniyor. Şahıs silahlı ve tehlikeli. Bölgedeki ekiplerin dikkatine.
kırk beş kırk bir cevap ver.
kırk beş kırk bir dinlemede.
Anons geçiren araç Şile ilçesi Ahmetli köyünde tespit edildi. Plaka ve model tutuyor. Araç bir evin önünde park halinde. Tamam.
Ahmet köyü mü?
Ben biliyorum yolu.
Anlaşıldı. Yoldayız. İrtibatta kalın.
Anlaşıldı, tamam.
Abi geç kalmamışızdır değil mi?
Bilmiyorum kardeşim. Ama Tunç'u sapasağlam bulamazsak o namussuz o evden zor çıkar. Bu ev mi?
Evet komiserim.
Her şey baban yüzünden. Ve onun arkadaşları yüzünden. Beni bitireceklerini sandılar ama yanıldılar. Yakında burayı da bulurlar. En iyisi onlara bir hediye bırakmak.
Bırak! Bırak! Tunç, kardeşim. Ambulans çağırın. Bana bak. Bak bakayım.
kırk beş kırk dörtten merkeze.
İyi misin?
Bilinen yere acil ambulans istiyorum.
İyiyim. Ambulans geliyor, sık dişini.
Oğlum, oğlum çok iyi dayandın, çok. Helal olsun sana.
Babam nerede?
Baban gelecek. Sen yorma kendini.
Tamam kardeşim, şahanesiniz. Bana durumunu bildirin saat saat, tamam mı? Hadi geçmiş olsun.
Müdürüm ne oldu?
Tunç mu?
Kurtardık. Hastaneye yetiştiriyor bizimkiler.
Aslanım benim be.
Aldık oğlumuzu.
Çok şükür.
Aslanım benim, aslanım. Nasıl dayanmış ama aslanım benim.